farzı ödemeye pot kırmak diyenler. Sual. Bir profesör der ki, farz borcu olanın nafileleri kabul olmaz hadisini esas alıp, sünnet yerine kaza kılanın, farzı kazaya bıraktığı için özür dilemesi gerekirken, sünnet kılmayıp kaza kılması, tekrar suç işlemek ve pot kırmaktır. Bir başka profesörümüz de der ki, farz namazlarını terk ederek, bir edepsizlik işleyen kimse sünneti bırakıp farz kılarsa ikinci edepsizliği işlemiş olur. Bu profesörlere verilecek cevabınız var mıdır? Cevap. Birinci profesörü şahsen tanıyorum. İbni Teymiyecidir. İbni Teymiye'ye göre farz namaz kaza edilmez. Bu profesör de aynı fikirde olduğunu bizzat bana söyledi. Özür dilemek demek Farz borcunu ödemeye başlamak demektir. Farz borcunu ödemeye çalışmayan nasıl özür dileyecek ki? Sünnet kılarsa farz borcu tehir edilmiş olacak. Bir an önce kaza edilmesi gereken şeyi tehir etmek özür dilemek midir yoksa farza önem vermemek midir? İkinci profesörü de tanıyorum. Dikkat edin. Farzı terk etmeye edepsizlik diyor. Haram demiyor sünnetle farzı aynı kefeye koyuyor. Halbuki ikinci bin yılın müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, elbette nafilenin kıymeti farzın kıymeti yanında hiç gibidir. Okyanus yanında bir damla kadar bile değildir. Sünnet de farzın yanında okyanus yanındaki bir damla su gibidir. Salat namaz demek değildir, dua demektir. Kur'an'da namaz diye bir şey yok diyen, tesettürü inkar eden zamane profesörleri çoktur. Ama illa günümüzün profesörlerinden de örnek istiyorsanız ondan da verelim. İlahiyat Fakültesi dekanlarından tefsir profesörü Güzide insan Profesör Doktor Orhan Karmış diyor ki: Kazası olanın sünnet ve nafilelerini Allahü Teala'nın kabul etmeyeceği fıkıh kitaplarında bildirilmiştir. Hadis profesörlerinden kıymetli ilim adamı Profesör Doktor Ramazan Ayvallı ise diyor ki, kazası olan sünnet kılarsa kabul olmayacağı hadis-i şeriflerle bildirilmektedir.